Merhaba. Yunus Pro kanalında hani size demiştim ya yüzümden çıkarınca yıkayacağım diye. Size de çekeceğim. Şimdi yüzümü yıkamaya geldik. Yüzümü çok garip hissediyorum şu an. Bismillah diyerek suyumu açıyorum. Şimdi ablama soracağım. Ee, kameramız sıcak suyla mı soğuk suyla mı?
Soğuk suyla.
Tamam. Soğuk suylamış arkadaşlar, söyledi. Şöyle bismillah diyerek, oh be, yüzüm açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar hiç videoyu ve izleyip de like, like atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Daha yeni açtım kanalı, lütfen. Enes Batur hayranları abone olsun. Ben de abone olacağım. Ben de Enes Batur şeyiyim. Beşiktaşlıyız arkadaşlar. Ne derler? Yer kara, gök beyaz, yaşasın Beşiktaş derler. Kapat.